Başladı.
Evet, kahraman yiğit atamın ibadete açtığı Orhan Camii'deyim. Bütün atalarımın, gelmiş geçmiş bütün atalarımın, şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. İşaret dili tercümanı olduğum için ben de onlara var ya, dört tane Çanakkale türküsü hediye etmek istiyorum. Asil milletime, işaret dili özürlü kardeşlerime, evet, askerlerime, polislerime, isimsiz kahramanlarıma, güvenlik korucularıma hediyem olsun. Başlıyorum. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli. O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi, anneler babalar umudu kesti. O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, anne ben gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah. Saygılarımla, hoşça kalın.